Engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasında dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Sizleri Şehit Ali Anar Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan Fikirler Ölmez adlı tiyatro gösterisiyle baş başa bırakıyoruz.
Selanik'ten doğan güneş, hoş geldin dünyamıza, hoş geldin. Gelişin bize umudun hala var olduğunu gösterdi. Gelişin bize yıllardır beklediğimiz hürriyeti verdi. Kim derdi ki Zübeyde Ana'nın Mustafa'sı cepheden cepheye vatan için koşacak? Kim derdi ki canını hiçe sayarak bunca zaferler kazanacak? Bir milletin kahramanı olacak. Askerliğindeki başarıları da yanına alarak başkomutanlığa adım atacak. Birinci Dünya Savaşı tüm hızıyla sürüyordu ve dünyanın en büyük donanması Çanakkale Boğazı'na ilerliyordu. Bir savaştan başka bir savaşa koşan Türk askeri tüm yokluklara, tüm yorgunluklara rağmen Mustafa Kemal liderliğinde vatan savunmasından vazgeçmiyordu.
Mektup bekliyordum kardeşim. Haber geldi mi köyünden?
Aldım kardeşim, aldım. Bir kızım olmuş geçen ay. Çok sevindim.
Allah analı babalı büyütsün kardeşim.
Vatanına milletine hayırlı evlat olsun inşallah. Adını ne koymuşlar?
Onu söylememişler mektupta.
Benim de evlatlarım burnumda tütüyor. Büyük oğlan on beşine bastı. Aylardır görmedim yüzlerini.
Yakındır. Görürsün Allah'ın izniyle kardeşim.
İnşallah, inşallah. O kadar dert tasa varken şimdi bir de bu soğuk havada talime çıkacağız. Yok arkadaş, ben talime falan katılmam bugün.
Bizi savaş değil soğuk öldürecek.
Doğru, doğru. O ada talime katılmaz.
Askerler! Ne oturuyorsunuz? Kalkın! Talim başlıyor.
Biz talime katılmayacağız.
Ne demek katılmayacağım asker? Ayağa kalk! Ne demek talime katılmayacağım asker? Katılacaksınız.
Katılmayacağız.
Katılacaksınız asker.
Rahat! Oturun çocuklar. Oturun. Bir çorba da ben içerim çavuş.
Emredersiniz kumandanım.
Çocuklar haklı. Hava soğuk. Ama öldürecek kadar değil. Haksız mıyım?
Sarıkamış'ta öldürdü kumandanım. Dayımı, kardeşlerimi öldürdü.
Soğuk deyince benim aklıma ne gelir biliyor musun?
Buyurun efendim.
Sağ ol. Baba evindeki ocağımız. Çocukken erken kalkardım bazen. Yaz kış fark etmezdi. Anam o ocağı yakana kadar üşürdüm. Mutfaktaki ocaktan ne olacak? Tüm evi ısıtacak hali yok ya. Ama olsun. O ocak yandı mı içim ısınırdı. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. İngilizler, Fransızlar yedi düveli toplamış. Düveli muazzama diyorlar bir de. Düveli muazzama. Onları Çanakkale Boğazı'nda durduramazsak ne olur biliyor musun? Nerelisin sen?
Bitlis kumandanım.
Bitlis'teki baba ocağın var ya, o sönecek. Sen nerelisin?
Aydın kumandanım.
Senin de baba ocağın sönecek. Sen çocuk.
Kırşehir kumandanım.
Seninki de sönecek. Seninki de sönecek. Hepinizinki sönecek. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Baba ocağınız sönmesin diye sizlere zafer vaat ediyorum. Düveli muazzamanın geleceği varsa göreceği de var diyorum. Siz de benimle varın diyor musunuz? Varız. Duyamadım asker. Varız. Benimle yürür müsünüz? Yürürüz. Ölüme, ölüme, zafere, zafere. Gazamız mübarek olsun. Amin.
Vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğimde. Ölmeden mezara koydular beni. O gençliğimde. Çanakkale içinde bir